Bu görünmezlik de bazen oldukça sıkıyor.
Haklısın, ben de sıkıldım vallahi. Neyse, kimse kalmamış. Hadi kokla bakalım. Oh be, dünya varmış. Seni gören de ordudan buraya yayan geldi sanır. Hay Küheylan.
Ama onu deniz tutmuyor ki.
Ben at üzerinde yolculuk yapınca çok yoruluyorum. Neden dersin Küheylan?
Kusura bakmayın. Ben bir at olarak at üzerinde yolculuk etmediğim için bunun ne demek olduğunu bilemeyeceğim efendim.
Biliyor musun Küheylan, açlıktan neredeyse ölmek üzereyim. Allah'tan bir şey kalmadı. Şunun şurasında yarım saat sonra limana yanaşmış olacağız. Anlamadım.
Şunun şurasında bir şey kalmadı. Ama yine de elini biraz çabuk tutsa da bir an önce görünmez olsak daha iyi olacak. Biri gelecek diye aklım çıkıyor. Ne de olsa bizler kaçak yolcu sayılırız.
Sahi Küheylan, defterime yazdığım Giresun'la ilgili bölümü sana daha önce anlatmış mıydım? Öyleyse dinle de Giresun adının nereden geldiğini öğren Küheylan. Ama tabii bu benim duyup yazdığım, doğru olmayabilir. Ama halk arasında o zamanlar öyle anlatılırdı.
Giresun şehri birçok defa el değiştirmiş ve en son Fatih zamanında Müsahip Mahmut Paşa tarafından zapt olunmuştur. Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet kale fethedilirken Müsahip Mahmut Paşa'yı yanına çağırmış, "Paşa bu gece kale altına Giresun" diye ferman vermiş. Şehir fethedildikten sonra da adı Giresun olarak yaygınlaşmış. Ben böyle duymuştum. İşte geldik. Hay Allah, yine unuttum. Bir gün birine yakalanacağız ya, hadi hayırlısı.
Beni unuttu. Gerçekten de efendim hiç dokunmuyor.
Ne oluyor sana kuzum? Çıldırdın mı?
Sizler biliyorsunuz neler olduğunu.
Aa, sen niye görünmez olmadın? Yoksa ot tesir etmiyor mu sana? Ha, Küheylan, bir şey mi oldu? Aa, kusura bakma, kabahat bende. Bir basamak var diye seni uyarabilirdim ama olmadı işte. Bir an dalıverdim.
Merhaba. Merhaba.
Giresun'a hoş geldiniz. Yolculuğunuz iyi geçti mi? Kime mi söylüyorum? Elbette size. Sizi nereden mi tanıyorum? Televizyondan. Sabahtan beri arkadaşımla sizi bekliyoruz limanda. Hem size bir sürprizim var. Neyse, ben geldiğinizi babama haber vereyim de motoru hazırlasın. Gel şimdi. Kusura bakmayın. Heyecandan adımı bile söylemeyi unuttum. Ben Nida'yım. Bu da komşumuzun oğlu Orhan. Babam balıkçıdır. Evimiz şu yamacın başında. Bir motorumuz var. Bizim motoru bütün Giresun tanır. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın anlatayım. Burada bir gelenek vardır. Küçük çocukların dişleri çıktığında, ilk yürümeye başladıklarında, sünnet olduklarında ya da hayvanları yavru yaptığında kolof yapılır. Kolof mısır unundan bir tür pidedir. Hamur biraz kalınca açılır. Ortasına kabuğuyla çiğ bir yumurta yerleştirilerek fırına verilir. Orhan'ın güzel bir ineği var. Adı Sarı Kız. Sarı Kız'ın iki gün önce bir yavrusu oldu. Bu da onun kolofu. Orhan onu arkadaşlarına dağıtmaya gidecek. Ben de babama geldiğinize haber vereyim. Siz bu arada kenti gezin. Sonra burada buluşuruz. Tamam mı? Hoşça kalın.
Giresun, Karadeniz'e uzanan küçük bir yarımadanın üzerinde kurulmuştur. Kuruluş tarihiyle ilgili pek çok söylenti varsa da kesin tarihi belli değildir. Yalnızca bilinen, batıdan gelen Miletlilerin burada çok bulunan kiraz ağaçlarını görünce kendi dillerinde Kiraz kent anlamına gelen Kerasus adını buraya taktıklarıdır. Kerasus adı çok uzun yıllar kullanılmış, Türklerin yerleşmesiyle de Keresun biçimine dönüşmüştür. Daha sonra bu adın da zaman içinde değişerek Giresun biçimini aldığı sanılmaktadır. Giresun'un görülecek tarihi kalıntılarının başında kale gelir. İsa'dan önce yüz seksen üç yılında Kral Farnakes'in yaptırdığı kale, çevresi surlarla çevrili ve bir tepenin üzerine kurulmuştur. Deniz tarafında bin beş yüz kişiyi alacak genişlikte büyük mağaralar vardır. Bu türbe, Peygamberimizin soyundan geldiği kabul edilen ve Giresun'un Türklerin eline geçmesinde yararları olan Seyit Vakkas'ındır. Burası da Kurtuluş Savaşı sırasında atamızın muhafızlığını yapmış olan Osman Ağa'nın mezarıdır. İşte burası da çocuklar için en değerli yer. Giresun Çocuk Kütüphanesi. beş bin üç yüz doksan iki çocuğun üye olduğu kütüphanede sekiz bin yüz kitap vardır. Çocukların yararlanabileceği her türden kitabı bulmak mümkündür. Hikayeler, romanlar, müracaat kitapları, güzel sanatlar, dini yayınlar, Atatürk kitapları, sosyal bilimler, tarih, coğrafya, dil bilim kitaplarının pek çoğunu burada okuyabilir, üyeyseniz bazılarını evlerinize bile götürebilirsiniz.
Nasıl buldunuz şehrimizi? Babam motorunu hazırlamış. Şehrimize gelen misafirleri gezdirecekmiş. Biz de onunla gideriz. Bu benim misafirlerimize armağanım. İçinde ne olduğunu mu merak ediyorsunuz? Sonbaharda pörçüklenir, ilkbaharda çiçeklenir, yaz kış gemilere yüklenir. Bilin bakalım bu nedir? Bilemeyenlerimize ben söyleyeyim. Fındık, misafirlerimize ikram edeceğim.
Giresun, yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en büyük fındık deposudur. bin dokuz yüz seksen yılında yapılan sayımda Türkiye'de iki yüz yetmiş milyon fındık ağacı bulunduğu belirlenmiştir. Fındık, az emekle yetiştirilen bir ağaçtır. Kıyı şeridinden otuz kilometre içerlere kadar yayılmıştır. Çoğu yerde fındık, dökülen tanelerden çıkan fidanlarla kendi kendine ürer. Ayrıca her yıl fındıkla uğraşanlar, fındık ağaçlarının dibinden çıkan sürgünleri alıp başka yerlere dikerek de fındık yetiştirirler. Sincap ve fare gibi hayvanlar, topladıkları fındıkları gömerek de fındık ağaçlarının çevrede çoğalmasına yardımcı olurlar. Fındıklar dış kabukları sararıp iç kabukları kızarmaya başlayınca toplanır. Elle toplanarak sepetlere doldurulur. Sonra bir hafta güneş altında bırakılarak kurutulur. Böylece küreklerle karıştırılıp kabuklarından ayrılması da kolaylaşır. Kabuklu satılacak fındık için yapılacak başka bir işlem yoktur. Ama iç fındık olarak hazırlanacak fındıklar buradan kırma makinelerine götürülüp kabuklarından ayrılırlar. Fabrikada çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra paketlenirler.
Bir kısmı iç piyasaya verilirken bir kısmı da dışarıya ihraç edilir. Elde edilen kabuklar da atılmaz. Kışın sobalarda yakacak olarak kullanılır. Fındığın vatanı Doğu Karadeniz kıyılarıdır. Tarihçilere göre Türkler yaptıkları göçlerle fındığı bütün Karadeniz bölgesine yaymışlardır. bin dört yüz üç tarihinde Timurleng'e gelen İspanyol elçisinin bir gemi dolusu fındıkla ülkesine dönmesi tarih kaynaklarına geçmiştir. E bu da fındığın çok eski dönemlerde bile ne denli bir üne sahip olduğunu gösterir. En eski Türk efsanelerinden Yağmur Taşı, Buğutekin ve Uygur efsanelerinde fındık ağacından mukaddes olarak söz edilmektedir.
Yum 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 yum. Küheylan, senin akrabalarının içinde hiç sincap var mıydı? Yok mu? Peki bu fındık sevgisi sana nereden geçti? Allah'tan ki ağaca çıkamıyorsun ama olsun. Buralarda bir söz vardır. Aç koyma hırsız olur, çok söyleme arsız olur derler. Doyuncaya kadar ye bakalım. Anlamadım.
Anlamaz tabii.
Ah, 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 hay Allah, görüyor musun? Seninle konuşayım derken dilimi ısırdım. Ah, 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 ah.
Kabahat yine benim. Halbuki ağzımı bile açmadım. Kendi ısırdı dilini. Hem sonra fındık yerken dilini ısıran ilk o değil ki. E ne var bunda bu kadar söylenecek? Efendim Çelebi hep anlatır. Manilere bile geçmiş dil ısırması, manilere.
Hı? Ha, sahi siz biliyor musunuz? Hiç fındık manisi duymadınız mı? Öyleyse dinleyin bakalım. Elma attı, nar geldi, fındıklıktan yar geldi. Bin yedi bir ısırdı, al dudaktan kan geldi.
Fındık kırdım, iç ettim, yaylalara göç ettim. Efendim senin yüzünden ben bu canı hiç ettim.
Sen darılma küheylanım, sensiz olmaz benim yolum. Konuşurum anlamazsın, sensin benim elim kolum.
Fındığı çok severler, kırıp içini yerler. Buralarda çok durursak bize fındıkçı derler. Benim efendim çok iyidir. Bana sataşmadan edemez. Ne yapayım? Ben de ona sitem ediyorum tabii ki.
Küheylan gel bakalım buraya.
Oysa o da buraya gelebilir. Ama sen gideceksin.
Böyle homur homur kendi kendine ne konuşuyordun? Ah bir anlayabilsem. Öyle merak ediyorum ki. Bir laf söylüyorum arkasından homur da homur, homur da homur bir şeyler.
Allah'tan anlamıyor. Yoksa benim halim ne olurdu?
Küheylan, Aptal Han'ın uçan adamı gibiyim öyle değil mi? Nida kız çoktan limana gelmiştir bile.
Nasıl? Fındıklarımızı beğendiniz mi? Ben söylemiştim size güzeldir diye. İşte bizim motor. Hadi binin bakalım. Babam Arif Kaptan. Buranın en yaman denizcisidir. Bizi Giresun Adası'na götürecek.
Giresun Adası Doğu Karadeniz sahillerinin tek adasıdır.
Giresun Adası'na hiç gittiniz mi?
Evet, gittik. Çok güzel.
Evet. Bir kere daha gideceksin. Ben fındık getirmiştim yanımda. İster misin?
Ne güzel fındıkmış. Çok güzel. Çok güzel.
Ha, yes. Hep yes. Al, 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 al. Al.
Taze, çok tatlı.
Nasıl, fındıklarımızı beğendiniz mi?
Çok güzel. Çok, çok güzel, teşekkür ederiz.
Çok sevindim.
Bugün üzerinde yalnızca bir ailenin yaşadığı adanın çevresi her yıl Mayıs yedisi denen günde köylerden, ilçelerden gelen insanlarla dolup taşar. Aksu Nehri ağzında toplanan insanlar motorlara binerek dileklerinin olması için ada çevresinde tur atar. Dilekleri olur mu olmaz mı onu bilemeyiz ama yine de bu gelenek Giresun'da yıllardan beri sürdürülmektedir.
Hey Giresun hey, hoşça kal. Bakın Küheylan da hoşça kal diyor.
Sanki herkes benim ne dediğimi anlamadı.
Hadi biri gelmeden hemen görünmez olalım. Hey, bir dakika dur, dur bakalım. Birisi takır tukur bir ses yapıyor. Duyuyor musun Küheylan? Yoksa bizi izleyen biri mi var? Duyuyor musun? Takır tukur. Ha? Demek deminden beri o gürültüyü çıkaran sendin. Seni fındık hırsızı seni. Gizli gizli fındıklarımı yersin ha? Görürsün şimdi sen. Dur kaçma. Oh, oh, dur. Dur diyorum sana. Koşturma beni böyle. Bak bu sefer de ters tarafa gidiyor. Ah, Küheylan. Küheylan dur diyorum.